Hatırlıyor musun bunu? Hı? Ee, abi bunu aldığımız anı hatırlamıyor musun? Siktir git. Bak bak. Hippies in a van. Abi oradaki oyunu hatırlıyor musun? <laughs> Hatırl- Oyunun başlangıcını hatırlıyor musun? Oyunun başlaya başlayamangıcını <laughs> hatırlıyor musun? Abi ben e, ben şey yapmıştım ya oyundan önce hayvan gibi hepiniz tuvalete dizildiniz. Oyun öncesi çişi. Ben de kakam geldi abi. Ha, Sen sen yok yok sen sen dışarıdaydın, pardon pardon. Abi kakam geldi benim. Bunların hepsi tuvalete dolmuşlar. Oyun başlayacak. Ben dedim abi ben sıçmadan <laughs> yapamam yani. Sıçmadan yapamam. Ondan sonra girdim abi, oyun zil çaldı, oyun başlayacak diye. Ben girdim içeri sıçmaya. Ondan sonra a- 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 <laughs> anons yapmıştık ya. Gerçekten hatırlamıyor musun ya? Ha, ne oldu orada? Ne oldu orada? Ben ondan sonra üç gün bir trip yaptı, yaptık birbirimize. Ya ben şey onlara trip yaptım daha çok. Onlar da bana trip yaptılar. İşte sen oyunu nasıl geç başlatırsın bilmem ne diye. Bu nasıl profesyonellik bilmem ne, rezil olduk insanlara. Eyvallah tamam. Ne oldu? Ne oldu yani? Ya biz orada kişisel olarak yani sen sıçtın ben sıçamadım işte oyunu geç başlattık bilmem ne falan filan. Yani bunlar mesele mi yani? Düşündüğün zaman mesela. Tarihimizde bir anı yani. Ben şimdi bunu gülerek anlatıyorum abi, bunu Lisbon bardağında şey içiyorum. Bunu sana anlatıyorum yani. Bu. Ne oldu yani? Kariyerimiz mahvoldu. İnsanlar bizi hiç çöpe attı falan filan. Yani ne nedir? Hayır. Abi ben anlamadığım şey yani sen herkese herkese mi kızgınsın sen? Herkes bir, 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 bir yani bu insanların hepsine ben kızgınım. Bu insanlarla birlikte.
Okey. E tamam ben. Ben de aynı şeyi söylüyorum. Ben de aynı şeyi söylüyorum işte yani orada bir çatışma yaşadık. Ama yani ya ben iş yaptığımız işin ne yaptık biz abi beş yıldır on on yıl biz ne yaptık? Ya tamam yani insanlar değişiyor, insanlar farklı yerlere gidiyor yani ben buraya geldim mesela. E, inandığın inanç yani okey inanç yani ama inandığın şey değişebilir. Ama bu yani inandığın bir şey olduğu noktada bir araya geldiğin yani seni bir araya getirecek minimum düzeyde bir şey olabilir. Ve bence yani ben şimdi baktığım zaman dönüp yaptığımız şeylere yani süper diyorum ya yani. Sen demiyor musun? Sen demiyor musun? Abi işte o yani ne, ne neyi bekliyorsun ki? Neyi bekliyorsun yani gidip oradan işte ünlü olabiliriz. Yani burada, burada nasıl ünlü, neyin ünlüsü olacaksın ki? Yani biz yaptık ve onlar tarihte duruyorlar ve onlar bir yerdeler şu anda yani. Pardon. Bence abi. Yani düşün bence abi. Düşün gerçekten. Yani yaptığın şeylerin, yaptığımız şeylerin. Yani şimdi bu olay olmasaydı, bu olay bu, bu olduğu için tekrar onları hatırlıyoruz ve bu buradan başka bir yere geçebilir miyiz diye düşünüyoruz yani. Ben şu anda onu düşünüyorum mesela başka yani böyle geçmiş, bugün ve gelecek arasında böyle bir bir şeyler oluyor. Yani bana iyi geliyor bence, sana da iyi geliyor. Yani bir şeyleri bıraktığın noktada, bıraktığımız noktada hepimiz için yani sadece seninle ilgili değil. Daha iyi olacak yani.